Merhabalar. Şimdi internette çok satılan, sürekli karşıma çıkan bıçak bileme seti vardı. Onu aldım, onu deneyeceğim. Ben Temu'dan dokuz yüz küsur liraya aldım. Türkiye'de de bin iki yüz liraya falan satılıyor. Bir tarafı yirmi derece açılı, bir tarafı on beş derece açılı. İçlerinde kuvvetli mıknatıslar var. Bıçağı kuvvetli bir şekilde tutuyor. Siz de bununla döndürerek eğiliyorsunuz. Bıçaklarımın yüzleri bayağı bir tırtıklı. Bir tane daha bıçağım var. Ben bunu bilemek için çok uğraştım ama çeliği kalitesiz olduğundan bilemekte zorlandım. Önce bir deneyelim. Şöyle sürterek biraz zor da olsa kesti. Bunun bu çeliği daha iyi. Bu büyük ihtimal ondan daha iyi kesecek. O kesmedi. <laughs> Dalmıyor bile yani. Zorla dalıyor. Şimdi eğledikten sonra bir daha deneyelim. Ben on beş derece açı yazan yeri kullanacağım. Şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Şuraya yerleştiriyorsunuz bir zeminin üstüne. Bunun da iki tane yüzü var. Bir tarafı daha tırtıklı yüzü. Eğlemek için burayı kullanacağız. Bu taraf daha düz. Burası da sonra düzeltmek için ince ayar gibi diyelim. Şu şekilde sürtüyorsunuz. Sürttükçe demir tozları çıkıyor zaten. Fark, farkına varırsınız. Böyle iki üç dakika bir yüzeye, iki üç dakika bir yüzeye, toplam beş altı dakika sürteceğim. Bayağı bir uzun yapmak gerekiyor. Yoksa şu testere görünümü gitmiyor yani tırtıklı görünümü. Şunlar tekerlekler dönüyor böyle. Şurada lastikleri var. Telefon sallanmasın.
Demir tozları çıkıyor zaten, burada görünüyor. Şu uç kısma sürmek zor. Uç kısma buradan doğru değmiyor. Ben şöyle yapıyorum. Ucunu biraz geri alıp sadece ucuna sürüyorum şöyle. Ucu biraz zor. Şöyle masanın kenarına getirip bıçağı havaya kaldırayım. Şöyle. Hemen aşağı doğru kayıyor. Şuradan aşağı geçerse şu uç kısma şey sürttüğü için orayı eğiliyor. Bunun için mutlaka şu seviyeden yukarıda durması lazım bıçağın. Onu da ancak şu şekilde sağlayabiliyorum. Bıçağın sapını aşağıda bırakarak yine de gidiyor. Parmağımla da tutuyorum. Şuradan destek oluyorum ki aşağı gitmesin. Sürekli gidiyor.
Şimdi diğer tarafını bilemek için de bıçağı şu şekilde ters çevirip buradan diğer tarafa doğru gidiyoruz. Sağ elimle yaptığım için yani. Sol elimle de yapabilirim şu şekilde. Biraz sol el bana zor geldi ama deneyeyim biraz. Sol elle de oluyor. Yani şu uç kısmı yapayım biraz da. Uç kısmında büyük bir yarık vardı, bakalım. Şurada o yarığı kapatabilecek miyiz? Şurada hala bir çukur var. Tamamen yok edemedik. Onun için bayağı bir uğraşmak gerekecek sanırım.
Şimdi biraz da ince tarafıyla rötuşlayalım. Çıkan demir tozlarını görüyorsunuz. Buralarda siyah siyah oldu. Uç kısımlar bayağı parladı. İnce kısımlar biraz da ince tarafıyla yapalım. Biraz da diğer tarafını ince taraflı yapalım. Bakalım, bayağı bir oldu. Kaç dakika oldu? Yaklaşık bir dört dakika bir tarafını, dört dakika bir tarafını yaptık ve rötuşladık. Şimdi eriğimize tekrar bakalım.
Bayağı bir güzel yapıyor. Şöyle temizleyip tekrar yapayım. Başta dalmıyordu bile. Hemen dalıyor şimdi. Diğer bıçağımıza bakalım. Bu bilemediğimiz bıçak. Oho. <laughs> Kesmeye imkanı yok. Bu bilenmemiş olan bıçak. <laughs> Oo, aradaki farkı anlayabiliyoruz yani. Jilet gibi oldu. Gayet güzel. Biraz yoruyor ama kullanışlı. Tavsiye ederim. Benim gibi bu işin <laughs> uzmanı olmayan, kendi başına bıçağını bilemek isteyenler için. Tabi bıçağın kalitesi de önemli. Şu bıçağı ben on on beş dakika boyunca biledim aslında birkaç gün önce. Bu bilenmiş hali yine de kesmiyor. Yani her bıçağı da jilet gibi yapmıyor. Ona dikkat etmek lazım. Bıçağından bıçağına fark var. Yine de bunu da bir şey yapalım. Şuradaki tırtıklara falan bakabilirsek. Biraz da bunu bileyim. on beş. Kalmış bu taraf. Soldan başladım. Bıçaktan çıkan ses bile farklı.
Ya bir demir tozu çıktı. Güzel uğraşınca oluyor. Şimdi de diğer taraf. Oo. Çapaklara bak. Niye yapışmadı? Bayağı yoruyor. <laughs> Kollarım ağrıdı.
Biraz da sol el. İyi, oluyor gibi. İnce tarafıyla artık rötuşlayalım. Bu taraftan pek ince tarafı bu. Tekrar biraz daha bu taraf. Şimdi bakalım. Biraz da bunu belirledik. Az önce zor kesiyordu. Yine de şu ucundaki tırtıklar tamamen kaybolmadı. Yine de diğer bıçak kadar dalmıyor ama kesiyor. Zor. Ama şu bıçak jilet oldu. Bunda öyle bir özellik oluşmadı. Ben bunu daha önce de biledim böyle bayağı bir süre. Ama <laughs> olmuyor. Allah'ım kesmiyor, dalmıyor. Hayret. Çelikten çeliğe bayağı fark var. Bu Pirge'nin bıçağı.
Normal. Markasız bir bıçak. O kadar da sivri keskinleşti görünüyor ama olmadı. Ben biraz daha uğraşayım. Hadi iyi günler.